Çok yoruldum iki gündür. İnanılmaz derecede yoruldum. Hep yoruluyorum ama bugün daha çok yoruldum. Ciddi anlamda dolabım bozuldu, yapılmıyormuş. İşte onun yerini falan ayarladım. Bir önceki videolarımda izlediniz. Ay acıktım. Öğleni geçti saat. Kahvaltı falan yapmadım. Şimdi yapacağım. Semoş kahvaltıda ne yiyor? Semoş'un tembelliği bugün üstünde emme. E, tembellikten değil, canım bugün bunları istedi. Ben canım ne isterse onu yerim. Biber kızartması isteseydi biber kızartırdım. Turşu isteseydi turşu kavururdum. Ee, şimdi yeni aldığım, aldığım Musti sağ olsun. Şöyle taze ekmeğim var. Zeytinim var ve beyaz peynirim var. Ee, şekerli çay yaptım. Dört kaşık falan şeker attım inanın ki. Çünkü canım bugün böyle yemek istiyor. Ee, tek dinlediğim şey canım, midem. Onlar ne isterse ona göre hareket ediyor. Ah ne yerdik biliyorsunuz değil mi? Ben çayı normalde şekersiz içiyorum. Ee, ama bazen böyle peynir falan yediğim zaman, yiyeceğim zaman onu da canım istiyor öyle. Şekerli çay yapıyorum. Her neyse böyle batırıp yemesi ekmeği. Ay biri de beni konuşuyor. Hık tuttu beni. Oo çok güzel. Ekmeğin içine de bayılırım. Taze ekmekle zeytine de bayılırım. Bizde masaya zeytin çekirdeği asla koyulmaz. Hep böyle kap bırakırım muhakkak. Herkes ona atar. Zeytin çekirdeğine karşı tikim var benim de. Elleyemiyorum. Ama e, çok enteresan değil mi? Böyle yiyorum, elime alıp buraya koyabilirim. Ama sonrasında onu kesinlikle ve kesinlikle elleyemiyorum. Hani işte limona tiki olanlar gibi, şeftaliye tiki olanlar gibi.
Çok araştırdım, çok inceledim kendimi. Niye dedim ya, nimet. Ki hatta zeytin çekirdeğinde e, isim falan yazıyor diye duyduk. Ama elleyemiyorum. Şimdi ona hayatta elimi süremem asla. Kesinlikle elleyemem. Ellesem de şöyle falan oluyorum yani, inanın ki. Peynir de alayım. Peynir yine aldı beni götürdü nerelere? Ta çocukluğuma. Şekerli çayla da harika gidiyor gerçekten. İşte bizim bir yakınımıza bu peynirden gelmişti. Tenekeyle. Çok beklemiştim. Bir parça versinler de tadayım diye. Çocuğum isteyemiyoruz. İstemeyiz asla, kesinlikle. Bu kadar vermeselerdi. Keşke şu kadar da olsa verselerdi de o peynirden yeseydim. Ama vermemişlerdi. on sekiz kiloluk falan tenekeydi. Artık o büyük tenekeler kaç kilo oluyor bilmiyorum. Yalan olmasın. on beş mi? on sekiz mi? Ee, her peynir işte gördüğümde inanın yaram deşiliyor. Direkt oraya gidiyorum. Yani bu benim elimde değil. Gerçekten bilinçli yaptığım bir şey asla değil. İşte yokluk da çoktu o zaman. Bu bazılarına batıyor ama hep söyleyeceğim. Geçmişimi asla unutmayacağım. Biz çok fakir büyüdük kesinlikle. Biz yeni kıyafet ne bilmezdik. Bir eteği veya bir kazağı delik deşik olana kadar giyerdik. Ki benim gibi e, çoğumuzda vardır böyle büyüyen. Ya bugünümüze şükürler olsun. Onlar da geçti. Geçti ama e, yarası, yarası izi e, kalıyor maalesef.
Elim de gerçekten çok derin kesilmiş. Bakın kaç günler oldu. E, hala iyileşmedi. İyileşeceği de yok gibi. Tam böyle yumurtalık mı deriz oraya, ne deriz? İyileşmiyor. Krem mrem aldım ama bir uyuşukluk var o kesilen yerde. Hani oraya dokunduğum zaman morfinli gibi böyle. Küçücük yer aslında ama işte insanın neresi hastaysa e, canı gerçekten orada oluyor. Rabbim acılarımıza derman olsun inşallah. Allah. Biz sofraya ilk oturunca böyle yapardık. Ne güzel olurdu, ne tatlı olurdu. O yok o eski tatlar gerçekten. Şimdi arkadaşlar ben işte yemek yaptığım zaman yok alan varmış, yok alamayan varmış. Abicim, bütün YouTube kanalı yemek değil mi abi ya? Bütün sosyal sayfalar yemek yapanlarla dolup taşmıyor mu? Sizin düşmanlığınız bana. Gerçekten bana. Ve ben genellikle zaten sebze ağırlıklı yapıyorum. Yani vazgeçin bu huylarınızdan. Esprilerime çocuklar izliyor diyorsunuz. Çocuğun eline telefon verme o zaman. Kitap ver. Kitapsızlık yapma buraya gelip de. Tamam mı?
Ama sen bir kuyruk acınla gelip buraya yazıyorsun. Onu da biliyorum. Ya da yazdırıyorlar. Yapmayın böyle. İnsan olun insan. Ya ne demiş adam? Cahil dostum olacağına, cahil dostum olacağına akıllı düşmanım olsun demiş. Çünkü yapacağını akıllıca yapar. Allah'a emanet olun. Öpüyorum. Desteklerinizi de bekliyorum. Değerli dostlarım, sevgili dostlarım, beni anlayan dostlarım, benimle olan dostlarım, benimle olmayan lütfen. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.